Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün uzaktan başarı nokta com adlı internet sitemizdeki Y D S hazırlık başlığı altında Phrasal Verbs dersimizle giriş yapacağız. Phrasal Verbs ile ilgili ilk dersimiz olacak arkadaşlar. Ve phrasal verb'ler nelerdir? İsterseniz öncelikle onu bir inceleyelim. Phrasal verb'ler öbek olarak oluşan fiillerdir. Bunlar takım fiil olarak da adlandırılabilir. Bir tane fiil yanına bir ya da birden fazla edat alarak bu edatlarla fiiller çoğunlukla anlamını yitirerek yeni bir sözcük oluştururlar. Türkçedeki bazı deyimsel ifadelere benzerler e, ama birebir e, deyimdir diyemeyiz. Phrasal verb'ler Y D S'de iki ya da üç tane direkt soru getiren bölümdür. Aynı zamanda bizler paragrafları çözerken yine diğer cümlelerin içerisinde phrasal verb'lere hakim olursak daha iyi bir başarı elde etme şansımız vardır. İşte bundan dolayı phrasal verb'lerin hatırda kalması da zor olduğu için ben sizlere bunları resimlerle hatırda kalıcı şekilde açıklamaya gayret edeceğim. Arkadaşlar şöyle bir e, başlangıç yapalım isterseniz. İlk resmimizde bakın empty, full. İki uç noktada biri boş, biri dolu. Ancak e, ibremiz boşu gösteriyor. Bir şeyin bittiğini gösteriyor. Peki bununla ilgili arkadaşlar hemen şöyle inceleyelim. Phrasal verb'ümüz run out of. Bazen run out şeklinde de gelebilir karşımıza. Yani of ifadesini paranteze alabiliriz. Run out'u görürsek arkadaşlar bunun biz bitmek tükenmek anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Peki nasıl bir mantık yürütebiliriz? Run. Run yalnızca koşmak mıdır? Tabii ki değil. Run'ın koşmanın yanı sıra çalışmak, işletmek, nehrin akması gibi anlamları da vardır.
Motorun ve aracın çalışmasında da run kullanılır. Peki araç çalıştıkça ne olacaktır? Muhakkak yakıtını tüketecektir. İşte çalışan bir aracın yakıtını tüketmesinden yola çıkarsak run out ifadesi aklımıza daha iyi yerleşebilir. Eş anlamlı olarak ne verebiliriz arkadaşlar? Bakın finish diyebiliriz ya da use up'ı kullanabiliriz. Up bu arada anlamı güçlendirmek için kullanılır. Normalde evet use'un kullanmak anlamı var. Ama up'la beraber anlamı güçlendirerek kullanarak bitirdiğimizi vurguluyoruz. We have run out of gas on our way home. Telefonla bizi arıyorlar ve eve gelirken yakıtımız bitti diyorlar. İşte arkadaşlar bakın örnek cümlede de otomobilin yakıtının tükendiğini görüyoruz. Evdeki pirincin, şekerin, unun, yağın bitmesinde de bunu kullanabiliriz. Ülkenin kaynaklarının azalmasında da bunu kullanabiliyoruz. Y D S tarzı özellikle ülkedeki kaynakların azalmasında bununla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Run out ya da run out of bizim ilk phrasal verb'ümüzdü bugün değineceğimiz. Şimdi devam edelim. Resme baktığımızda arkadaşlar, evet şöyle incelediğimizde resimde başı dertte olan birini görüyoruz. Başının dertte olmasının sebebi de aracının ne olması? Bakalım. Break down olması arkadaşlar. Kişinin aracı bozulmuş. Peki break normalde kırılmak anlamında kullanılıyor. Down ifadesi bizi aşağıya doğru çekiyor arkadaşlar. Bir şeyin aşağıya doğru çekilmesi, bozulması olumsuz bir anlam oluşturacaktır. Bu anlamda breakdown'un bizler her ne olursa olsun içerisinde down olduğu için bir nevi olumsuz anlam taşıdığını söyleyebiliriz. Eş anlamlı olarak ya da eşdeğer anlam olarak ne söyleyebiliriz? Not work, become out of order. Özellikle bazı yapıların üzerinde out of order'a rastlarız. Ya da bazı cihazların üzerinde. Cihazın kullanım dışı olduğunu ya da bozuk olduğunu vurgular arkadaşlar. Out of order. Order'ın çok anlamı vardır. Buradaki anlamı tabii ki düzendir. Out of'la bir şeyin dışına çıkarız. Düzenin dışına çıkarsak o zaman bozuluyoruz arkadaşlar. Peki örnek cümlemize bakalım.
Our car broke down while we were driving to Seattle. Seattle'a giderken aracımız bozuldu. Evet, aracımız bozuldu. Arıza yaptı. Breakdown'un burada bozulmak anlamını inceledik değerli arkadaşlar. Peki devam edelim. Üçüncü phrasal verb'ümüz ne olarak gelecek? Şöyle baktığımızda görsel bize neyi gösteriyor? Görselde bir kişinin içeriye zorla girdiğini görüyoruz. İşte zorla girmek ifadesi İngilizce'de break into'dur. İşin içerisinde break gibi kırmak temel anlamını taşıyan bir ifade var zaten. Kırmak. E kırıyoruz arkadaşlar. Kırarak into, into da nasıl bir anlam katıyordu değerli arkadaşlar? İçine anlam katıyordu değil mi? Yani bizler bakın şunu kapı olarak düşünürsek into bu kapının içerisinden geçtiğimizi gösterecektir. Kapının içerisinden giriyoruz. İşte anlamımız enter by force'tur. Örnek cümlemize bakacak olursak The thief broke into their house last night. Hırsız dün gece onların evine girdi. Tabii ki hırsız zili çalıp da girmeyeceğine göre arkadaşlar zorla girecektir. Hani burada e, çevirimizde illa zorla girdi diye bir şeye demeye gerek yok. E, hırsız dün gece onların evine girdi. Tabii ki zorla girecek. Bir şeyleri kırarak girecek. Bu kırdığı şey cam da olabilir, kilit de olabilir, kapı da olabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, görselimizde ebeveynleri görüyoruz. Bir de bebeğimiz var. Çocuğumuz var. Ve burada arkadaşlar ebeveynlerin çocuğunu eğittiğini görüyoruz. Onlara ona bir şeyler öğrettiğini görüyoruz. Peki burada ne diyebiliriz bakalım. Bring up ile eş anlamlı vereceğiz. Rear, raise, grow. Arkadaşlar işin içerisinde up varsa up'ta ne vardır? Yükselmek vardır. Peki bring ne demektir? Temel olarak getirmek demektir. Evet, getiriyoruz. Nereye doğru getiriyoruz? Yukarıya doğru arkadaşlar. Yukarıya doğru bir grafik çiziyoruz bakın. İşte burada rear, raise ve grow ile büyütmek diyeceğiz değil mi? Rear, raise, grow bunların hepsi bring up yani büyütmek ifadeleri. Örnek cümlemize geçecek olursak Today, most families bring up their children more responsibly. Günümüzde ifademiz var. Günümüzde çoğu aile çocuklarını daha sorumlu bir şekilde büyütmektedir, yetiştirmektedir diyebiliriz. Yani bring up, büyütmek, yetiştirmek ifadesidir. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Burada ise arkadaşlar görseller bize cancel ile bir şeyin üzerinin çizildiğini, çarpı ile bir şeyin yok edildiğini gösteriyor. Peki nedir buradaki phrasal verb'ümüz? Call off. Call off ifademiz, evet, kendi içerisinde bir aramak taşıyor. Off'la beraber bir kesinti yaşıyoruz, bir uzaklaşma yaşıyoruz arkadaşlar. Telefonla arayıp bir şeyi ne yapabiliriz? Cancel. Bilgisayar dilinde çokça karşılaştığımız iptal etmek ifadesi. Evet, telefonla arayıp bir şeyi iptal edebiliriz. Bir şeyi durdurabiliriz. Bunun eş anlamları revoke ve abort'tur arkadaşlar. Call off, cancel, revoke ve abort. Dikkat edelim. Örnek cümlemizle beraber bunu pekiştirelim. The secretary said that the meeting was called off. Sekreter toplantının iptal edildiğini söyledi. Bakın, toplantı nasıl iptal edilir? Karar alınır, ondan sonra duyurulur. Ne ile? Telefonla aranır. Kişiler tek tek aranır ve denir ki işte toplantı iptal edildi, toplantı iptal edildi. Bu şekilde bir duyuru yapılabilir. Call off ifadesi telefonla arayıp iptal etmek şeklinde zihnimize kodlanırsa daha kolay hatırlanacaktır. Call off, iptal etmek. Görselimizde bir deneyi görüyoruz arkadaşlar. Deneyimiz var. Peki buradaki phrasal verb'ümüz ne olabilir? Carry out. Carry biliyorsunuz taşımak anlamı taşıyan bir ifade. Out dışa doğru anlamında kullanılan bir ifade. Şimdi carry out'u birleştireceğiz. Taşıyacağız. Neyi taşıyacağız şimdi arkadaşlar? Eylemi taşıyacağız. Eylemi taşımak perform, conduct, execute, do. Yani eylemi yapmaktır arkadaşlar. Carry out bir şeyi yapmaktır, gerçekleştirmektir. Bakın perform, conduct, execute çokça karşılaştığımız Y D S standardındaki kelimelerdir.
Örnek cümlemiz: The scientists have carried out a new experiment on mice. Özellikle deneylerde çokça karşımıza çıkan bir ifadedir. Ve burada bakın bilim adamları fareler üzerinde yeni bir deney yaptı. Deney yapmak, deneyi yürütmek, araştırmayı yürütmek. Bu ifadeler hepsi carry out'la kullanılabilir. Carry out. Eylemi taşıyoruz, eylemi yapıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Görselimiz burada iki kişiyi ve bu iki kişinin yolda bakın arkadaşlar bir araya geldiğini, karşı karşıya geldiğini gösteriyor. Ne olabilir? Come across olabilir. Peki nereden geliyor come across? Cross'u düşünürsek, cross'un karşıdan karşıya geçmek anlamı var mıdır arkadaşlar? Evet. Cross the street diyoruz. Bakın şu bizim streetimizse, caddemizse, cross the street ifadesinde caddede karşıdan karşıya bu şekilde geçiyoruz. Peki işte bu cross ifadesi across'la kullanıldığında bir değişiklik taşıyor mu? Hayır. Karşıya anlamı var. Biz nasıl aklımıza tutacağız? O zaman karşıya geçtiğimiz yeri arkadaşlar bizler bir yaya geçidi olarak düşünürsek ve yaya geçidinde biri ile ne yapabiliriz? Karşıya geçerken karşılaşabiliriz. Eş anlamlarımız bump into, run into, meet by chance. Evet, bump into, bump. Bump yansıma bir sözcüktür aynı zamanda. Bump yapıp birbirimize çarpabiliriz. Çünkü buradan şu sözcük de gelir arkadaşlar. Şöyle izah edelim. E, görselle sizlere açıklamaya çalışayım. Bunun arkadaşlar evet şu şekilde size bir otomobil çiziyorum. Evet şöyle. Otomobilimizin şu öndeki aksamımıza arkadaşlar bizler biliyorsunuz bumper adını veriyoruz. İşte şöyle yapalım. Yine karşısına da bir otomobil çizelim. Ve daha net görelim resmi. Burası da arkadaşlar diğer aracımızın bumper'ı olacak.
Nedir bunlar? Birer bumper. Yani biz bunlara tampon diyoruz. Peki tampon ne için konulmuştur? Kaza ya da hafif darbeler anında olası darbeyi emsin diye. Yani burada iki tane otomobil değil de iki tane insan da olabilirdi değil mi arkadaşlar? Bakın iki tane insan olabilirdi. Bunları iki kişi olarak da değerlendirebilirsiniz. Bunlar iki kişi ise ve bilerek değil, bilmeyerek birbirleriyle karşılaşıyorlar. Yani birbirlerine rastlıyorlar arkadaşlar. Hiç iki aracın birbirine bilerek çarptığını gördük mü? Göremeyiz. Ancak bunlar nasıl meydana gelir bu olaylar? Meet by chance. Evet, bir tesadüf eseri meydana gelir. Tesadüfen meydana gelecektir. İşte meet by chance, bump into, run into, bu ifadelerin hepsi karşılaşmak, tesadüfen rast gelmek demektir. O zaman örnek cümlesini de inceleyelim. Two old friends came across on the street. İşte caddede iki eski arkadaş birbirine rastladı, tesadüfen karşılaştı. Özellikle caddelerde insanlar kaldırımlarda birbirleriyle karşılaştıklarında şöyle güzelce bir sohbet ederler değil mi arkadaşlar? Yolu tıkarlar, arkadan gelenler olur ama hiç önemsemezler. Bizim böyle tipik özelliklerimizden bir tanesidir. Kaldırımda, yolda durup sohbet etmek. Orada yolu da tıkarız. Zaten kaldırım dardır derken çokça yaşadığımız olaylardan bir tanesidir come across. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maybe I should cut down on the caffeine. Kedimiz biraz gözler itibariyle farklı. Ve ne diyor arkadaşlar? Belki ne yapmalıyım? Kendi kendine bir tavsiyede bulunmuş. Kafeini herhalde biraz çok almış. Bakın, kafeinin çok aldığını gözlerinden zaten görüyoruz. Uyuyamıyor. O zaman ne yapmalıyım diyecek. Kafeini arkadaşlar cut down on. Sadece evet şöyle de görebilirsiniz. Onu olmadan da cut down şeklinde de görebilirsiniz. Cut kesmek demek. E, down aşağıya doğru olan bir eylemimiz. Aşağı doğru kesmek. Biz bunu Türkçe'de de kesmek olarak da kullanıyoruz. Kısmak olarak da kullanıyoruz. O zaman azaltmak da diyebiliriz. Cut down on'da birçok eş anlamlımız var. Azalmak ve azaltmak ifadeleridir. Tekrar ediyorum. Azalmak ve azaltmak ifadeleridir. Birlikte hepsini verdim arkadaşlar. Şöyle inceleyelim. Bakın öncelikle baş harfi D'li olanlar decrease, diminish, decline, dwindle.
Direkt dört tane D ile başlayan ifademiz var. Abate, daha sonra L ile başlayan lessen, lower ifadelerimiz, S ile başlayan subside, shrink ifademiz, iki tane down'lu ifademiz var. Go down, bring down. Üçüncüyü de ekleyebilirsiniz cut down şeklinde. Go down, bring down, cut down ve son olarak da arkadaşlar reduce ifademiz yer alıyor azaltmak olarak. İşte bunlar azalmak ve azaltmak ifadeleri oldukça fazladır. Kesinlikle bilinmesi gerekir. You should cut down on salt for a healthy diet. Evet, iyi bir beslenme biçimi için tuzu azaltmalısın. Cut down on salt. Azaltma, özellikle diyalog sorularında karşılaştığımız tavsiye niteliğindeki azaltma ifadelerini görebiliriz. Geçiyoruz arkadaşlar Terminator'a. Terminator, bakın şöyle incelediğimizde term'ü görüyoruz değil mi arkadaşlar? Öncelikle term. Term nedir? Bir dönemdir. Bir dönem dönme ifadesidir. Her dönem bir sondur aslında. Ve yeni bir başlangıçtır. Buradan yola çıkarsak bizler inceleyeceğimiz phrasal verb'de do away with'i göreceğiz. Do away with ile şu eş anlamları göreceğiz. Bakın anlamdan çıkartacağız. Exterminate, işin içerisinde term var. Terminate, işin içerisinde term var yine. Yani bir şeyi sona erdirmek, bitirmek demek. Eliminate, maalesef Türkçe'de elimine etmek olarak artık kullanılıyor. Remove, özellikle bilgisayar dilinde çokça karşılaştığımız kaldırmak ifadesidir. Eradicate, yine kökünü kazımak, ortadan kaldırmak ifadesidir arkadaşlar. Örnek cümlemize bakalım. Computers have enabled us to do away with a lot of paperwork. Burada bilgisayarların yaptığı bir şeyi görüyoruz arkadaşlar. Bilgisayarlar birçok kağıt işini ortadan kaldırmamıza imkan tanımıştır. Evet, kağıt, evrak işini ortadan kaldırmamıza imkan tanımıştır. Evrak işleri artık bitmiştir. Her şey bilgisayar üzerinden yapılmaktadır. Ya da çoğu şey bilgisayar üzerinden yapılmaktadır diyoruz. İşte ortadan kaldırdığımız şey. Burada kutu içerisinde çizdiğim ifadeyi çekip bizden do away with'i isteyebilirler. Ya da yukarıda eş anlamlısını yazdığımız ifadelerden herhangi bir tanesi.
Ve değerli arkadaşlar, sonuncu phrasal verb'ümüze geçiyoruz bugün için. Sonuncu phrasal verb'ümüz, bakın patlamayı görüyoruz. Burada saatli bombayı görüyoruz. O zaman go off'u inceleyeceğiz. Go off'un İngilizce'de bir, iki, burada göreceğimiz iki tane anlamı var. Go off. Bakın görselle net bir şekilde patlamayı gördük. Go off'un birinci anlamında explode, yani patlamak. Boom zaten yansıma bir sözcük. Patlamak, infilak etmek demek. Aynı zamanda boom'u bazı yerlerde bizler artmak olarak da görebiliriz. Hani patlamak deriz ya, ekonomideki patlamalar artışı olarak değerlendiriliyor ya. Burada boom'u o şekilde de görebiliriz. Peki go off'un ikinci anlamı nedir arkadaşlar? Go off'un ikinci anlamı start to ring loudly. Yani alarmın çalmaya başlaması. O zaman bizler burada şöyle bir bağlantı kurarsak ikisini de rahat bir şekilde ezberleyebilir miyiz? Saatli bombayı kurduk arkadaşlar. Saatli bombayı kurduk. Saatli bombayı kurduk. Zamanı geldi. Alarm çaldı. Alarm çaldı ve bomba patladı. Alarm çaldı, bomba patladı. Saatli bomba dersek go off'un iki tane anlamını da aklımızda tutabiliriz. Biri explode, diğeri ise start to ring loudly, alarmın çalmaya başlamasıdır. Saatli bomba diyoruz. Go off için örneğini de görelim arkadaşlar. The bomb went off when the soldiers got off the vehicle. Burada went off'u işaretledik. Askerler araçtan inince bomba patladı. Ya da indiklerinde bomba patladı arkadaşlar. Yine yukarıda yok ama aslında get off şeklinde bir phrasal verb'ümüz de bu cümle içerisinde var. On ve off olarak değerlendirirsek on bir şeyin üzerine doğru olan, off ise bir şeyden uzaklaştığımız durumlarda kullandığımız bir edat. Dolayısıyla burada araçtan inmek, araçtan indiklerinde, araçtan inince bomba patladı, infilak etti diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bugün burada tam elli tane kelimeyi içeren on phrasal verb'ü inceledik. on tane phrasal verb'ümüz vardı. Eş anlamlarıyla beraber toplamda elli tane kelime görmüş olduk.
Peki bizler burada phrasal verb gibi akılda kalması zor olan deyimsel takım fiil diye ifade ettiğimiz bu fiilleri bu şekilde ele alarak, yani görsellerle ele alarak sizlerin işini biraz daha kolaylaştırmaya çalışacağız. İlk serimizi böylelikle arkadaşlar tamamlıyoruz. Bundan sonraki serilerde yine bir araya gelmek dileğiyle şimdilik hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.